Karşımda sedyede üzeri örtülü vaziyette. Sonrasında örtüyü kaldırıp kızımın yüzünü gördüğümde arkadan bir ses başınız sağ olsun dedi. Kızımın ellerimle iki kulaklarının yan tarafından şöyle tutup yanaklarından öptüm.
Işıl ışıl gözlerindeki hayat parıltısı söndü. Öyküsü yarım kaldı. Sorumsuz bir sürücü hem hayattan hem de sevdiklerinden kopardı.
48 saat değil benim kızımın hayatı. 48 saat olmamalı.
Bir annenin isyanı bu. Çünkü kızını öldüren sürücü 48 saatte serbest kaldı. Bir yandan evlat acısı, diğer yandan adaletin yerini bulmaması yüreğini yakıyor.
14 yaşındaki Işıl Öykü Dinç 18 Mayıs'ta Pendik'teki evinden arkadaşlarıyla buluşmak için çıktı. Akşam üzeri saat 6 olmadan da eve geri dönecekti. Ama olmadı. O saatte Işıl değil ama kaza haberi geldi eve.
Karşıdan karşıya geçiyordu. Bir otomobil çarptı. Tam 14 metre savruldu.
Sabah odasına girip yerde tek tek saçlarını topladım. Elimde bir avuç saçı var kızımın, şu an kokusu gidecek diye ödüm kopuyor.
Işıl'a çarpan araçta hemşire bir çift vardı. Ancak direksiyonda kim olduğu muamma.
Şoförün kadın olduğu bilgisi paylaşıldı bizlerle. Sarışın bir kadından bahsedildi sürekli. Tutanakta gördüğümüz isim bir erkek şahsa aitti. Kadın değildi. Araç kiralık bir araçtı.
En çok canımı acıtan şey iki kişinin de hemşire olması ve kızıma hiç el uzatmamış olmaları. Benim kızım kan kaybından ölmüş orada ve şahıslar normal hızlarında gittiklerini söylüyor. Bir binek otomobil 50 kilo ağırlığında bir kızı 14 metre 60 kilometre hızla nasıl fırlatabilir?
Acılı aile evlatlarını kaybetmenin acısıyla sarsılırken kızlarına çarpan sürücünün 48 saat sonra kaçma şüphesi bulunmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldığını öğrendi. Şoku yaşadı.
Görüntü de yok elinde. Buna rağmen bir kanaat oluştu mahkemede ve tutuklu şahsı serbest bıraktılar. Biz buna itiraz ettik.
Kamera görüntüsü yok. Bilirkişi raporu yok. Neye istinaden 48 saat sonra salıverildi bu şahıs? Bari ilk duruşmaya kadar tutuklu kalsaydı.
O dört gözle bekledikleri duruşma aileyi bir kez daha yıktı. Çünkü öyle bir tarihe denk geldi ki acıları katmerlendi.
Bu duruşma tarihi kızımın doğum gününde olmasın. Ben o gün kızımın 15. yaş gününü kutlayacaktım. Bana kızımın ölüm duruşmasını yaptırtmasınlar orada.
Tek istedikleri ise adalet.
Ben adalet istiyorum kızım için. Kızımın yaşayamadığı her sene için adalet istiyorum. Lütfen o gün orada olan herkese çok rica ediyorum. Elinde bir görüntü veya olayı gören kişiler lütfen bize ulaşın.